Arkadaşlar herkese selam. Zorlu bir İstanbul programı var. Bir de dürüst olmak gerekirse ben birinci altılıyı oynamayacağım. Ama şablonu çıkardım, tahminlerimi de söyleyeyim. İkinci altılıda bana gayet güzel gelen bir altılı olduğunu belirteyim. İşte arkadaşlar para verir mi bu program falan diye mesaj atmışlar. Verir abi. Onu o kadar kısa geçmiş olayım. Şimdi ilk yarış 2400 metre çim. Handikap 15 olarak başlıyor. Bu 2 numaralı Spennan çok istikrarlı bir safkan. Yani kendini bir şekilde tabelaya atıyor. Bana göre zayıf olan bu grupta ilk şansa sahiptir. Daha sonra geldiği gün size özellikle önerdiğim 7 numaralı Toro Rosso kazandığı yarıştan sonra da yani kendi sınıfı için yarışlar yapmaya devam etti. Şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Atın 2100'de kazandığı yarış derecesi 2.16,5 iken daha sonra koştuğu yine aynı mesafeli yarışları 2.13'ün içinde koşmaya başladı. Kazandığı günde pist 3.8 biraz ağırdı ama bu 3 saniye fark eden bir şey değildir. Bana göre bu Toro Rosso gelişen bir at. Bence bu yarışta atlanmasın. Mutlaka kuponlarda olsun ve 3 numaralı Tan Yıldız. Bu atın da inanın idman pistinde uçuyor at. Bazen start arkasında şey yaptığını biliyorum. Uysuzluk yaptığını biliyorum. <clears throat> Ve bugün bu yarış üstünde bakacak olursak yani gerçekten bu yarışın galop şampiyonu Tan Yıldız. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. 1000'i 1.0, 1.5, 1200'den açılıp böyle 1.0, 1.5 sonu 22.5'a kadar düşmüş bir hali var. Son 800'ün de 47.5'un altına düştüğünü söyleyeyim Tan Yıldız'ın. Çok gerçekten etkileyici derece galop için ama tabii yarış 2400 metre çim yarış bu galop malop falan bu kadar uzun mesafe de şey yapmaz. Fazla böyle ciddiye alınacak bir veri değil galop yani. Özellikle bu mesafe için bahsediyorum. Fakat yarış gidişatında da bu Toro Rosso'nun öne düşeceği yarışı yakın takip edecek olan Tan Yıldız Mutlaka kuponlarda olması gereken bir dişi. Biliyorsunuz ben dişiyle pek uğraşmam ama bu artık bu grupta beni de yaz dedirten bir dişi olduğunu da belirteyim. 2-7-3 küçük kuponlarda, yani hemen hemen her kuponda olsun. Daha sonra sınıfı belli olmayan 4 numaralı Touch of Heaven. Sınıfı belli olmayan ne demek? Bu atı kazandıktan sonra alıp gelip İstanbul'da bir kısa vade 8 koştular. Yani alıp gelip dediğimde Maiden'dan çıktıktan sonra diyeyim arkadaşlar. Bu koştuğu Tevfik Çelikoğlu kısa vade 8'i Coalisto, Urfa Aslanı, Tur Demirkır, Veni Visi gibi bu senenin baş üçlülerinin arasında bir yarış koştuğunu ve zaten yarışı da seyredeniniz varsa o yarışta da düzlükten sonra böyle bir ara bariyerin içinden gelmeye çalıştığını fakat kendisine göre çok kuvvetli bir grup olduğu için ancak 8. kaldığını fakat bugün bu yarışı kazanacak kadar koşabileceğini tahmin ettiğim bir at. 4 numaralı Touch Heaven ve koştuğu satış koşusunu kazandıktan sonra üstüne bir de iki satış koşusunda kazandıktan sonra bir de şöyle söyleyeyim yani bir de 1900 çimde bir şart 4 koşan bu Zagora Bianca ki Burgas'ın ekürisidir bu at. Onu da belirteyim. Yani Burgas'ın yediğinden içtiğinden yiyip içen bir at. Geniş kuponlara yazılmasını önereceğim 5. attır. Yani 2-7-3 her kuponda olsun derim. 4 ve 1 de yarışın sürprizini yapacağını beklediğim atlar. Şimdi ikinci koşu satış koşusu. Ben ilk altılıyı bu yarış yüzünden oynamayacağım. Onu da belirteyim. Şimdi ne yazsanız olmaz bir yarış bu. Şimdi yarışın favorisine bakayım. 6 numaranın Maligör bu yarışta favoriymiş arkadaşlar. Maligör'de bakıyorum. Şimdi son yarışından yola çıkayım Maligör'ün. Nancio kazanıyor yarışı. Spring Mode'da ikinci oluyor. Evet kuvvetli atlar ama yani Maligör dediğimiz at da bu kazananla arasında 16-17 boy fark var. Yani bu dördüncülük sayılıyorsa yani bu 17 boy arkada bir dördüncülük. 17 boy da at yarışında ne demek? Bunu aşağı yukarı biliyorsunuz. Hadi bu yarışı kötü koştu. Daha evvel yine Nancio'nun yine Spring Coat'u geçtiği 1500 metre Kocaeli sentetik yarışında bu sefer birinciyle arasında 6 boy var.
Hadi bunu da anladım diyeyim. Yine May Sarayer'de Kocaeli'de 2000'de kazanırken Mali gördü 17 boy geçmiş yazıyor kayıtlarda. Ya şimdi ben bu atın üçüncülüğüyle, üçüncülüğüyle, ikinciliğiyle hiç, yani ha böyle bir üçüncü, ha böyle bir ikinci, ha böyle bir dördüncü, ha da 14. benim için fark etmiyor yani. Tamamen boşluklara gelen bir at diye görüyorum. Bir yarışın favorisi de bu at olursa, Mali Gördü olursa buraya ne yazsanız doymazsınız ama şimdi bakın buradaki at bu Sancal. Sevgili Murat Sancal'ın yetiştiricisi olduğu ki kendisi Amerika'da bir antrenör. Kardeşi Bülent Sancal da çok iyi bir dostumdur. Artsman'ın sahipleridir. Bu arkadaşlar bu atları, daha doğrusu bu atı değil tüm atlarını sattılar. Satmak ise yani sattılar bunları. Artsman'ı da aygır yapmak için beklettiler. Şimdi arkadaşlar yani satılıkta atları sattılar derken de yine bu da Müzeyyen Karabulut adına koşuyor ama bu Sancal'a bir kere adamlar soyadını vermiş. Çok büyük beklentileri olan bir at olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu atın bir kardeşi vardı. Murat Mahmut Şimşek'te King Mage diye bir anne kardeşi vardı. At sırılsıklam bir kum atıydı ve Sancal'da yani yine rahatlıkla söylüyorum, çok ciddi bir kum atı olması bekleniyordu ama mutlaka bu kadar başarısız performanstan sonra mutlaka bu atın sorunları vardır diye yani ilk aklımıza gelen bu oluyor. Tabii ki zaten hani yere doğru düzgün basıyor olsaydı herhalde atı da bu satış koşusuna yazmazlardı. Ama tekrar ediyorum, bunların içinde bana bir at al deseler hiç gözüm kapalı gidip Sancal'a alırdım. Kısa kısa yani aralıklı iş yapmasına rağmen atın Ankara'da hazırlanıp buraya geldiğini söyleyeyim. Ve ilk defa yarış içinde kapalı gözlük ve dil bağını ilk defa bu yarışta kullanacağını belirteyim. Ben ilk altılıyı oynamış olsam bu Sancal'ı banko yazardım. Ama yanına at isteyen arkadaşlara ben hiçbir atı öneremem burada. Yani onu yok işte Mali Girl, efendim Under the Stars bilmem şu bu falan, benim hiçbir atı aklıma ermiyor yani burada. Ne ben sizi yanıltayım. Çünkü gördüğüm bildiğim de bir şey yok. Yani mesela bu Quest of Honor diye bir at var. Sanki istikrarlı çim yarışlar koşuyormuş gibi. 17 defa koşmuş, Kocaeli'de nemli bir pistte maiden çıkmış bir at olduğunu belirteyim yani. Quest of Honor denilen atın. Bu yüzden dolayı ben bu ikinci koşu üstüne fazla da yorum yapmak istemiyorum. Siz ne tutuyorsanız yazın ama ben bu ilk oyunu oynamış olsaydım Sancalı Banko yazardım. Evet, üçüncü koşuda iki tane tay benim için sıyrılıyor. Bunlardan ilki bir numaralı Dream Twice. Şimdi bir defa koştu. Daha doğrusu aslında bu at daha evvel kayıtlıydı. O yarışta çıkartıldı bu at. Üstünde bir binici vardı, Okan Beşli diye. Bunun bir ekürisi daha vardı. Meaning Time, Meaning of Time diye. O da koşmamıştı. Halis abi kayıtlıydı o atı. Ve sadece Nevzat Amcı'nın bindiği Monteresta koşmuştu. O yarışı da Hardold kazanmıştı. Aynı Monteresta daha sonra koştuğu bu kısa vade 7 yarışta 4. olmayı başardı. Yani bu atın ekürisi doğru düzgün bir yarış koştu. Peki bu Dream Device koştuğu yarışını ne yaptı? Bence gayet iyi aksiyonlarla koştuğu Saadettin şart birinde ki İstanbul'da bir üçüncü koşuydu bu. Havoç gibi kendinden kuvvetli bir rakibe karşı gayet iyi yarış koştuktan sonra bu yarışı kadar beklendi diyeyim. İki yarış arasında 17 gün var. Çok makul bir şey. Aralık ilk atımdır. Kendisine tek rakip olarak gördüğüm atta 3 numaralı Fly With Me. Şimdi atın <clears throat> iki tane İstanbul yarışı var. Bu iki İstanbul yarışında da dışarıya kadar direklerin oraya kadar savrulmasına rağmen gerçekten çok ilgi çekici yarış yapıyor. Hele hele İstanbul'da ayın 16'sında koştuğu o Velox'un kazandığı yarışta sonlarda gelişi 18 lirada ganyanı varken gerçekten bu tayın aslında iyi bir tay olduğunu ama bu sapma işinden dolayı bu iki yarışında bundan dolayı kaybettiğini ben çok rahatlıkla söyleyebilirim. Atı alıp Bursa'ya gittiler, bir daha İstanbul'a geliyorlar. Şimdi İstanbul'da koştuğu iki yarışta da Eray Çizik bindirdiler. Eray artık atı biliyor. Eray atı şu halini biliyor ki hele hele bir yarışta bariyer dibinde dönmüştü. Orada en ufak bir boşladığında at kendini en dışarı attı ve hiçbir hamle yapamamıştı Eray.
Bu atın bu oyunu çok iyi bilen bir binici. Hani Eray'dan başka kim binse ben oynamayabilirdim ama bu çocuk bu atı artık bildiğinden dolayı bugün daha iyi bir idareyle eğer yarışa tabi olursa kesinlikle 1 numaralı Dream Twice'ın en büyük rakibi olur. Bence 1-3 3. koşu meydanı için yeterli bir yazılım. Evet, 4. koşu artık altılı ganyan başlıyor. Yani evet, bir Kayızbert savaşı. Yani 8 at var, 7 tanesi Kayızbert. Bu da bu Kayızbert'in işte bu yasağından dolayı oluşan bir şey. Atlar her yarışı koşamadığı için koşma imkanı olan yarışı bekliyorlar ve bütün Kayızbertler ne yazık ki aynı yarışa kaydolmuş oluyor. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Bu Kayızbert hepimizin diline yapıştı ama sahada görmediğimiz nice Kayızbertler de var. Bunu da yeri gelmişken söylemiş olayım. Mesela Sultan de Faust'un Kayızbert'ten ne kadar neyi eksik onu da bir ortamda tartışmak lazım. Mesela diyorum yani Sultan ve Faust için Sultan ve Faust gibi hani birçok aygırda sayabilirim ben size. Neyse yarışa dönelim. Şimdi arkadaşlar yani bu atlar Kayızbert biliyorsunuz. Bunlardaki en büyük özelliği, ben bu Twitter ortamından falan ilk çıktığım zamanlarda ne yapın yapın bu atların düzenli galop yapanını oynayın diye ikaz etmiştim. Bunlardan en düzenli galop yapanı ve yarışa baktığım zaman çok hızlı bir tempoya ulaşacağını zannettiğim yarışta çok ciddi bekleyerek gelebilecek, bu yarışta en iyi beklemeyi yapabilecek 3 tane at var. Bunlardan iki Şan verdi. Daha sonra 5 numaralı Subike ve 8 numaralı Mavi Deniz. Şimdi bu 3 atı bu yarışın çok ciddi hızlanacağını tahmin ettiğim için ilk 3 at olarak yazıyorum arkadaşlar ben. Daha sonra Kayızbert'tir bu durmaz diye düşünülürse bu 4 numaralı Kudretli Tay, bu Safari'nin ekürüsüydü bu at. Eğer ön tarafta bu atı biraz boşlarlarsa bir anda kendini potaya atabilir. Şimdiden ikaz etmiş olayım. Tıpkı Aferdita gibi. Aferdita benim bir ara kendisine hayran olduğum bir kısraktı.
1200'den 2100'e, oradan işte 1600'e, oradan 1400 çime falan derken bu Aferdita'nın bütün ayarlarını kaçırdılar. Ama Saadettin abi gibi temponun profesörü olan bir adamı da bindirdikleri zaman ben böyle attan korkarım. Çektiği iki kulvarda ön tarafa yakın takip ettiği yarışta belli bir yerde yürürse potalayan at olabilir. Siz bakmayın son totolarına. Aferdita geniş kuponlarda olsun ve Tuncer. Şimdi diğerlerinden hiçbir eksiği olmayan bir at, yalnız Tuncer için şunu söyleyebilirim. Kumu yapıyor, sentetiği de çimi de yapıyor ama sentetikte sanki at iyi koşamıyormuş gibi gözükse de yani aralarında en çok grup yarış koşmuş olan at Tuncer. Hiç dalgaya gelmez bu atlar. Size şöyle söyleyeyim. Son yarışında Safari'nin kazandığı yarışta 1200 çimi 1.17'ye kadar inmiş bir at Tuncer. Ben yeri olan arkadaşlara Tuncer de yazmasını tavsiye ederim. Alderem'in niye yazmıyorum onu da söyleyeyim. Ben yapı olarak 10 yaşına gelmiş hiçbir yarış atını oyunuma yazmıyorum. Bu yüzden dolayı bana göre de zaten çim atıdır Alderem'in ama bu yüzden dolayı şablonun dışında bıraktım. Mümkün mertebe buraya at yazın. Bekleyenleri kazanacağına inanıyorsanız 6, 5 ve 8 yazın. Öndeki hıza inanıyorsanız da 4, 3 ve 2 yazılması gereken atlar değil. Arkadaşlar 5. koşu aslında karman çorman bir şart 5. Şimdi bu yarışla ilgili şunu söyleyebilirim. Bu mucize an kazandı mı bu şartını kapatacak. Ben bu yüzden dolayı şeye yazmadım. Şablonuma yazmadım. İlk atım 2 numaralı Altıntepe olur. Altıntepe'nin annesi Bilana'nın babası Yalaz'ı canlı seyretmiş bir dostunuzun çok çok üst sınıf bir at olduğunu söyleyebilirim. Yalaz'ın rahatlıkla Alaz'ın yavrusuydu. O Bilana'yı verdikten sonra bu Özgü'den Bilana kağıdı da bilerek yapılmış bir kağıt olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Üçlülüğünden sonra Altıntepe bambaşka bir at olabilir. Şimdiden bir not defterimiz falan varsa oraya kaydedin derim bu atı. Daha sonra değişik annesiyle Jamenda, Kayaların Efendisi'nin annesi bir Fransız kısrağı. Hatta o kısrağın babası da bir Fransız. Kerbela diye bir aygır. Bunlar benim yüksek kanatlı dediğim kana sahip olan arkadaşlar olduğundan dolayı bence yazılmalı. 9 numaralı Bahadır. Kalıbını, kıyafetini çok çok böyle gözümü dolduran, çok sevdiğim bir at.
Bunun da annesi yani Emael'den gelme. O Emael'de işte Kayızberk durup hani dilimize sakız etmişiz ama bu Emael'in de Kayızberk'ten ne kadar eksiği vardır o da tartışılır. Yine söylüyorum, değişik kanatlıyla 9 numaralı Bahadır bence kuponlarda olması gereken diğer bir attır ve Kayızberk temsilcisi Çim'den buraya gelen 4 numaralı Azimli. Şimdi Ankara'dan bu tarafa geldiği için tabii ki bir şey kendine bir avantaj sağlıyor. Bu 2, 6, 9 ve 4 grubunu tüm kuponlar yazsın derim arkadaşlar. Ben Sultan'la Fost yavrusu Hişman Çizik'le 5 numaralı Fermander ve son kazandığı yarışta benim gözümü dolduran 7 numaralı Lord'un bu yarışın sürprizini yapacak olan atlardır diye belirteyim. 2, 6, 9, 4 her kuponda olsun. Daha geniş yazmak isteyenlere 5 ve 7 önereyim. Evet, Santal'in koşusuna geldik. Şimdi burada ben bildiğimi söyleyeyim de. Bu mucize kız 3 boy, 4 boy, 2 boy, 6 boy filan kalırsa net olarak bu yarışı kazanır. Yani şimdi at rock olmuş durumda. Rock olmuş durumda dediğim hani 10 boy, 60 metre, işte 50 metre, 30 metre falan startta kalan bir attan bahsediyoruz. Ama şimdi arkadaşlar bu at son yarışını, son galobunu Ankara'da Velat Demir'de yaptıktan sonra bugün yine aynı binicinin binmesi ile çok net olarak söylüyorum, bu mucize kız 3 boy 4 boy falan buralarda kalırsa gelip bu yarışı kazanır, haberiniz olsun. Kendisine tek rakip olarak gördüğüm hem Gazi yarışının hem de ondan evvel yine kazandığı kısrak koşusunu çok net olarak kazanmış olan Moonlight Fairy kendisine rakip gördüğüm attır. Mucize Kız için bir şey söyleyemiyorum. <clears throat> Ama hani bu grubun içinde Mucize Kız başka bir yerde duruyor. Onu da söyleyeyim. Tek dezavantajı kendisi. Oldu kaldı oturdu. Diğer grubun en şanslı atı Moonlight Fairy'dir. Ben 5-10 yazıp bu ayağa geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Geldim 7. koşuya. Yine hızlı olmasını beklediğimiz bir yarış. Ribery, Special One gibi hatta Rosso gibi ön tarafı seven atların bir araya geldiğinde ve tam bir sprint yarışı olacakmış gibi duran 1400'lük bu şart 3'te ilk atım bekleme yarışlarının çok daha iyi koştuğunu bize ispat etmiş olan 5 numaralı Kopta. Yani yarış ön tarafta çok süratlenirse özellikle buradaki Kopta ve 1 numaralı Jantment'a gün doğar, onu net olarak belirtmiş olayım arkadaşlar. 5 ve 1 ilk iki atım. Yok yarış normal tempolu fakat işte önde gidenin önde gittiği ama abartmadan, yani böyle 11.5-12 tempoları inmeden gidilen bir yarış olursa 7 numaralı Special One, 2 numaralı Vector ve her ne kadar son yarışını beğenmesem de 4 numaralı Yıldız Tozu yazılmalıdır. Hani kalite kalitedir. Yıldız Tozu'nun gerçekten ben son yarışını beğenmedim ama bu Texas Tea yavrusuyla da fazla da böyle yok ya bu olmaz denemez yani. Onu da söyleyeyim. Çat diye gelir. Giden kuponunuz yıldız tozundan yatar. Nasıl yazmazsın diye de dayak yersiniz <laughs> yani. Onu da söyleyeyim yani. Bence bu 4 numarada ilave edilebilir. 5-1 mutlaka olsun. 7-2-4'te rakip. Arkadaşlar 8. koşuda şimdi bu Yücekan ben bu ata hiç inanmıyordum. Büyük şey söyleyeyim, büyük kalite şu bu falan derken ben son yarış bu atı yanına at yazdım. At da çıktığı gibi geldi abi. Yani bu Doğu Yıldızı, Moğol Yıldızı yanına geldi, at devam etti filan ama o yarışta atın 53, abiş ona 1,5 kilo fazla vermişti. 54,5'tan bu yarışta 59'a çıktı. Ayrıca önde Baba Fahrettin gibi bir at varken kendi istediği tempoyu kuramayacağını düşündüğüm için ilk atım olmakla beraber ayrımsız yanına 5 at yazıyorum. 2 numaralı Yüce Kan ilk atım. Sentetik yarışında başarısız olması pek dikkate alınmayacak olan Slot Ercan rakip olur. 6 numaralı Baba Tahsin bu çimi gördüğü zaman özellikle uzunda gelen bu at, bu Sultan de Fost yavrusuna bence dikkat edin. İlk satış yarışını İzmir'de kazandı. İstanbul'a geldi. İstanbul'da koştuğu 2100 metre çim yarışı da atın fena değil. Ondan sonraki satış yarışını bir daha kazandı. Bu Baba Tahsin uzun mesafe çimde iyi koşuyor. Atın 52 kilo olduğu unutulmasın. Mutlaka yazılsın. 7 numarada Özgün Taş kazanacak kadar iyi yarışlar koşuyor. Bir Özgün Han temsilcisi son yarışları her ne kadar sentetik olsa da ve şimdiye kadar çimde 3 yarış koşmuş olsa da bu ata kesinlikle çimi eksik diyemezsiniz. Kısrak babası da Altaha.
Çok uygun kilosuyla kuponlarda olsun derim Özgün Taş'ı da. Ve son olarak 1 numaralı Magnifik. Bursa çiminden çok daha haz aldığı belli atın. İstanbul'daki yarışı da fena değildi. Yani şimdi onu da belirtmek lazım. İlk taylığındakinden bahsetmiyorum ama İstanbul'da koştuğu bu handikap 16'da Sülot Ercan'ın kazandığı yarış. Üstünde bir apranti vardı ki yarışın ilk ikisi jokey bitmişti. Yani Akın Sözen ve Görkem Özçelik'le bitmişti. Bugünkü bu Magnifik o günkü Magnifik olmayabilir yani. Üst üste iki tane kazanıp burada yarış koşan bir at bence son olarak Magnific'te kuponlara eklenebilir. Geldim 9. koşuya. Arkadaşlar Arap Çelik herkes gibi benim de bankom. Kafamı kurcalayan bir tek at vardı. Ben bu ayağa iki at yazacaktım. Daha sonra hem kısrak olmasından hem de sanki böyle o eski taylık formunu yitirdiğini gördüğümden dolayı ki yani o taylığından sonra bir tane düzgün yarış koş diyeceğim ata. O da bir tane düzgün gibi yarışı Bursa'da beşinciliğinde koşmuş. Kim bu at? 9 numaralı Dilan Kız. Bakın bu Dilan Kız, bilmiyorum kim ne kadar ilgileniyor ama tayken arkadaşlar 1200'de Büyük Dünya ve Berke'nin kızını geçmiş bir kısraktır. Bunu özellikle ve özellikle söyleyeyim. Kısa vade 6 Abdurrahman Atçı koşusunda Dilan Kız yarım boyda kazanırken Berke'nin kızı üçüncülükte Büyük Yıldız, dördüncülükte İyi Kim, beşincilikte Aydos vardı. Bu Dilan Kız da bana göre ben bugün için form durumu tatsız geldiğinden dolayı 6 numaralı Arap Çelik'i yazıyorum ama ilk oynayacağım ikili mutlaka 11'de olacaktır. Arap Çelik üstüne konuşacak olursak geçen sene koştuğu Çanakkale Zaferi, bakın Çanakkale Zaferi bir grup bir yarıştır. 30 lira Ganyanlı Şahin Mahmut'a kaybettiğinde ki Şahin Mahmut o yarışta savrulup demirlerin oraya çıkmıştı. Yani bu grupta böyle bir yarış yapacak at yok. Bunu yani çok kolaylıkla söyleyebilirim. Eğer ki Dilan Kız biraz daha formda olsaydı ben yarışa 6-9 yazacaktım. Fakat bu son form durumundan dolayı 6 numaralı Arap Çelik'i banko yazacağım. Hepinize bol şanslar. Şimdi kendi direktörümden rica edeceğim. Bu yayını da açık yayınlayalım dedikten sonra hoşça kalın. Görüşmek üzere.